Ünlü tiyatrocu ve oyuncu Ayşegül Atik, maalesef dün gece geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Bunun akabinde usta oyuncu Ayşegül Atik'in ölüm haberi sevenlerini yasa boğdu. Tiyatro başta olmak üzere sanat dünyasını da yıkan haber sonrası Ayşegül Atik'in sevenleri usta oyuncunun hastalığı neydi, neden vefat etti, sorusunun cevabını araştırmaya başladılar. Peki Ayşegül Atik'in hastalığı neydi ve neden vefat etti? İşte, ünlü oyuncunun sevenlerini yıkan hastalığı ve ölümü hakkındaki o detaylar. Ama bu videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve tümünü seçmeyi unutmayınız. İyi seyirler. Türk tiyatrosunun önemli oyuncularından biri olan Ayşegül Atik hayatını kaybetti. Uzun yıllar boyunca yayınlanan, En Son Babalar Duyar dizisinden hatırladığımız, Ayşegül Atik'in ölüm haberi sevenlerini üzdü. Türkiye'nin T R T'li yıllarda tanıdığı usta oyuncu Ayşegül Atik, önce alışveriş sonra fiş sloganı ile tanınmış ve sevilmişti. Ama maalesef uzun süredir kanser tedavisi gören usta oyuncu Ayşegül Atik, Bodrum'da dün gece geçirdiği kalp krizi sonucu vefat etmiştir. Peki Ayşegül Atik kimdir? bin dokuz yüz kırk sekiz yılında doğan Ayşegül Atik'in asıl adı Mürşide Ersoy'dur. Ankara Devlet Konservatuvarı tiyatro bölümünü bitirmiştir. Devlet tiyatrosunda yer alırken başta Gömü, Ezgiler Ezgisi, Ceza Kanunu, Yollar Tükendi gibi oyunlarda rol aldı. Daha sonra Devlet Tiyatrosu'ndan ayrılarak farklı projelerde çalıştı. Bir dönem eski eşi Ali Atik ve Levent Kırca'yla birlikte T R T kanalında çeşitli skeçlerde yer aldı. Daha sonra ise En Son Babalar Duyar, Şen Yuva, Kısmetim Otel, Dayan Yüreğim gibi önemli yapımlarda da rol almıştır. Ayrıca Yakın Doğu Üniversitesi'nde oyunculuk anasanat dalı öğretim görevlisi olarak da görev yapmıştır. Ünlü tiyatro ve sinema oyuncusu Ayşegül Atik, dokuz Haziran iki bin yirmide geçirdiği kalp krizi nedeniyle Muğla'nın Bodrum ilçesinde yetmiş iki yaşında hayatını kaybetmiştir. Tiyatro, sinema ve T V dünyasının usta ismi Ayşegül Atik'i sevgi, saygı ve rahmetle anıyor, ailesine de buradan başsağlığı diliyoruz. Sizlerin de dualarınızı yorum kısmında mutlaka bekliyoruz. Ayrıca bu tarz videoların daha çok gelmesi için, bu videoyu beğenerek bize bir iyilik yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.